Değerli izleyiciler, bugünkü konuğumuz Avukat Emirhan Arslan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, e, İstanbul'da aslen Malatyalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. İşçi bir ailenin çocuğu olarak. E, üniversite yıllarımda, üniversiteye kadar tabii e, dokuz Eylül Üniversitesi'nin hukuk fakültesini kazandım. Ondan sonra bu üniversite yıllarımda çeşitli işler yaptım hukuk dışında. E, futbol hakemliğine başladım o zaman. Halen de Türkiye Futbol Federasyonu bünyesinde futbol hakemi olarak devam ediyorum.
Ne güzel.
Ee, bir yıl İzmir'de, üniversite bitirdikten sonra bir yıl İzmir'de, e, iki yıl da İstanbul'da çeşitli hukuk bürolarında deneyim kazandım. Avukatlığın ne olduğunu öğrendim. Ondan sonra da e, kendim e, Emirhan Arslan Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nu açarak kendi işimi yapıyorum şu anda.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz. Avukat olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Avukat olmaya spesifik olarak verdiğim bir an yok. E, Ama lise yıllarımda e, kendimi tanımamla beraber e, sosyal bilimlere yatkınlığımı fark ettim. Bunun üzerine hukukçuluğu e, çok değerli bir şey olduğunu, çok kıymetli bir şey olduğunu öğrendim. Ardından üniversitede de e, kendim sosyal ilişkilerimin e, gelişmiş olduğunu fark edince avukatlık mesleğine e, yatkın olduğumu gördüm. E, mücadeleci bir ruhum olduğunu fark ettim. Bunun da meslekte çok önemli olduğunu görünce e, üniversiteden sonra da artık avukat olmak istiyorum diyebildim.
Çok önemli bir misyon. Gerçekten adaletin tecelli etmesini sağlıyorsunuz.
Kesinlikle.
Kişilere özgürlüklerini kazandırıyorsunuz veyahut da e, sahip olması gereken haklarını e, edinmesini sağlıyorsunuz. Son derece önemli bir misyon. E, peki hukukta uzman olduğunuz bir alan var mı?
Uzmanım demek için çok gencim bence. Bir alanda, bu şu alanda uzmanım demek için e, yıllarınızı tasarruf etmeniz gerekiyor. O, o açıdan e, böyle bir kelime kullanmayacağım ama tabii ki bizim de e, tecrübe ettiğimiz alanlar oldu.
Hı hı.
Özellikle staj yaptığım, çalıştığım dönemlerde şunu istedim. E, geniş bir hukuk yelpazesi, dava yelpazesi olan bir yerde çalışıp her şeyi görmek istedim. E, bunun sonucunda da e, tek bir alanda var olmak e, bana göre olmadığını gördüm. Hani sıkıcı olacağını düşündüm.
Hı hı.
E, birçok alanda o yüzden var, var varız diyebiliriz.
Çok güzel.
E, ama e, çoğunlukla ceza hukukuna kişisel ilgimden dolayı.
Hı hı.
Onun dışındaki iş hukuku, e, yabancılar ve mülteciler hukuku e, ve gayrimenkul hukukunda da e, daha çok e, bir çevremiz olduğu için bu alanlarda yöneldik.
Çok güzel. Peki futbol hakemliği yaptığınızı belirttiniz. Bunun mesleğinize etkisi nasıl oldu acaba?
Evet, e, üniversitede futbola e, bir e, ilgimiz vardı. Bu alanın bir parçası olmak istemiştik arkadaşlarımla hatta. E, biz de futbol hakemi olmaya karar verdik. Hakem olduk. E, sonrasında bunun çok keyifli bir aktivite olduğunu fark ettik. E, bu alanda devam ettik. Burada ne öğrendim? Burada e, Otorite kurmayı öğrendim. E, mesleğimde işime yarayacak e, acil durum, kriz yönetimini öğrendim. E, anlık verilen kararlarda doğru olunmasını öğrendim. E, sonrasında tabii ki e, tanıştığım alanlar oldu, tanıştığım insanlar oldu burada. Bu vasıtayla da şu anda e, spor hukuku alanında yüksek lisans hazırlığı içerisindeyim.
Harika.
Bunda e, futbol hakemliğinin tabii ki büyük etkisi var. E, dediğim gibi katkısı oldu, evet katkısı oldu.
Katkısı oldu. Ne güzel. Harika, çok tebrikler. Peki işinizin keyifli ve zor yanları nelerdir acaba?
Evet, e, isterseniz keyifli yanlarından başlayalım.
Tabii.
E, insanların hayatına dokunuyorsunuz. Bu bir kere çok önemli bir şey. Kendinizi çok değerli hissettiğiniz bir şey ve size kattığı bir manevi haz var.
Tabii.
E, bunun dışında hani toplumda gördüğünüz bir saygı var, bir statü var.
Kesinlikle.
Bunu da e, kesinlikle yadsıyamam.
Tabii, motivasyonu arttırıyor bu.
E, motivasyonu arttırıyor, çalışmak için size e, katkı sağlıyor, teşvik ediyor, evet.
Evet. Tabii, teşvik ediyor, evet.
E, zor yanları tabii insanların e, çok önemli şeylerini size emanet ediyor aslında. Size hakkını emanet ediyor. Kimi durumlarda hürriyetini size emanet ediyor.
Tabii.
Bunun üzerinizde bir baskısı oluyor, sorumluluğu oluyor. Bunu hissediyorsunuz. Onun dışında genel olarak e, avukatlık e, savunmanın kutsallığına inanan bir meslek. E, tarih boyunca da e, çok zorluklar yaşamış bir meslek grubu. Baktığın zaman geçmişte on iki Eylül döneminde özellikle mesela e, baronun kapısına mühür vurulan bir dönem. Ki avukatlar gelip o mührü kırıyorlar.
Maalesef.
E, günümüzde de şu anda da sistematik ve düzenli olarak bir avukatlık mesleğinin etkisini azaltacak e, kanuni düzenlemeler gerçekleştiriliyor. E, bunun da e, genç avukatlar özellikle büyük etkisi oluyor. Ardından e, ekonomik olarak şu anda neoliberalizmin de ülkemize e, etkisini genç avukatlar çok hissediyorlar.
Kesinlikle. Evet.
Şu anda bir avukat mezunun fazlalığı var, bir enflasyonu var aslında.
Fazla.
Bunun avukatlık mesleğine çok büyük zararları oluyor.
Maalesef.
Şu anda e, bir gelir dağılımı eşitsizliğinden bahsediyorsak eğer avukatlıkta, yani yirmi yıl önce bu mesleğe girmiş olanlarla veyahut birçok avantajla girmiş olanlarla genç avukatların, idealleriyle girmiş avukatların arasında bir e, uçurum var. Bunun da sebebi işte bahsettiğim gibi sistematik ve düzenli olarak bir getirilen zorluklar. Ee, ama avukatlar yılmıyorlar tabii ki. Her zaman ideallerin, mücadelenin peşindeler.
Mücadeleye devam.
Ee, bu açıdan da devam edeceğiz.
Harika. Çok güzel. Peki iyi bir avukat hangi özelliklere sahip olmalı?
İyi bir avukat e, bahsettiğim gibi yılmamalı, sabırlı olmalı, mücadele etmeli e, pek çok alanda.
Mücadeleci, değil mi?
İletişimi iyi olmalı. E, bildiği, düşündüğü her şeyi aktarabilmeli. Çünkü aslında bildiğiniz, e, anlatabildiğiniz kadardır baktığınızda. E, bu sebepten dolayı avukatın e, empati yeteneğiyle beraber e, kişiye e, maksimum verimlilikte hukuki desteği sağlayarak aslında sonuca ulaşabilmeli. Alternatif bakış yolları e, geliştirmeli çok önemli tabii ki.
Geliştirmeli tabii. Analitik bakış, değil mi?
Çünkü hukukta bir tane doğru yok. Birden fazla doğru var. Ve bu birden fazla doğruya da ulaşabilecek çok daha fazla yol var.
Evet.
Bunu bir avukat bu çözüm yollarının hangisinin en iyi olacağını, hangisinin en verimli olacağını bakıp ona göre karar verebilmeli.
Evet. Müvekkillerinizden gelen talepler en çok hangi yöndedir?
Özellikle son dönemde e, kira e, uyuşmazlıkları çok oluyor.
Çok gündemde.
Bir gelen düzenlemeyle beraber e, ev sahipleri yüzde yirmi beşten fazla zam yapamıyorlar şu anda. E, bundan dolayı e, ev sahipleri tarafından e, bedelin çok rayicin altında kaldığı söyleniyor. E, kiracılar tarafından da ev sahiplerinin kendisini baskı altına alarak evden çıkarmaya çalıştıkları, evi tahliye etmeye çalıştıkları söyleniyor.
Maalesef.
Bu sebeple çok büyük bir yoğunluk var. Hatta mahkemelerde de bu yoğunluk var. Şu anda açtığınız bir davada kiradan kaynaklı Kasım ayına, Aralık ayına kadar e, ilk duruşma gerçekleşmiyor.
Maalesef.
Bayağı uzun sürüyor. Bunda da e, yaptığınız kanun düzenlemelerin aslında arka planına bakmadan doğrudan yapıldığı zaman ne tür sorunları açabileceğini, ne tarz e, sıkıntılar olabileceğine bakılmadan e, yapılmasında nasıl zorunlu olduğu görünüyor, nasıl zor olduğu. Onun dışında bir faiz problemi var şu anda. Şöyle, enflasyon yüzde yüze dayanmışken şu anda yasal faiz yüzde dokuz, e, ticari işlerdeki avans faizi de yüzde on virgül yetmiş beş.
Evet.
Yani baktığınız zaman şu an bir alacağınız olduğunda bunu dava yoluyla veya icra yoluyla e, tahsil etmeye çalıştığınızda bu sonuçlanana kadar sizin paranız eriyor.
Tabii.
Aslında paranızın bir kıymeti kalmıyor. Çünkü enflasyon çok üzerinde faizin. Bundan dolayı da e, pek çok bize e, talepler geliyor. Şu anda Anayasa Mahkemesi'nin ve e, Yargıtay'ın kararları var. E, bu zararların, muazzam zararların e, tahsil edilebilmesiyle alakalı enflasyona karşı eriyen e, paranızın aslında tahsil edebileceğinize ilişkin. Bu yollarla pek çok e, tahsil e, edilmesi istenen bize müvekkilimizden talepler geliyor. E, ayrıca mücbir sebep halleri şu anda en çok bize gelenlerden. Çünkü geçtiğimiz dönemde çok kısa bir süre içerisinde dövizin iki katına çıktığı dönem oldu. Enflasyonun artışını biliyorsunuz, e, malzemelerin, ham maddelerin artışları oluyor. E, şimdiye kadar e, mahkemeler bunları mücbir sebep kapsamına sokmuyordu. Çünkü bunları e, tacirlerin özellikle e, önceden keşfedebilmesini, önceden fark etmesini umuyorlardı. Ancak bir devalüasyon söz konusu olursa bunun mücbir sebep olacağını söylüyor. Lakin e, bazı mahkemelerde şu anda e, bu e, devalüasyonun şu anda res-, e, fiili olarak aslında imkansız olduğu, şu anki durumun bir devalüasyon ilan edilse bile ondan daha kötü olabileceğinin farkında olduğu için mücbir sebep haline soktuğu kararlar gerçekleşiyor. Biz de bununla ilişkin müvekkillerimize desteği sağlıyoruz. Onların mağduriyetlerini gidermeye çalışıyoruz.
Evet. Son olarak avukat olmak isteyen gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet, ben de genç bir avukat olarak tabii ki söyleyeceğim şeyler olacak.
Evet. Tabii.
Ee, bir kere hukuk fakültesine girdiyse gençler zaten hukukçu olmaya kafalarını koymuşlardır. Ee, bu çok kutsal bir mesleği gerçekleştirmek istiyorlardır.
Evet.
Lakin hukuk fakültesinde aslında çok geniş bir iş yelpazesi var. Yani sadece avukatlıktan ibaret değil. Bunun dışında bir sürü e, kaynakları var. Ee, avukat olmaya öncelikli karar versinler. Yani bunda kararlı olsunlar. Ee, mahkemelere gitsinler, dava izlesinler, orada avukatları bulsunlar, tanışsınlar. Hani e, ne zorluklarla karşılaşabileceklerini öğrensinler. Yani kafalarında şu iki temel sorunun, ben ne istiyorum, bu meslek bana ne sağlayabilir? Bu iki temel sorunun e, cevabını, soru işaretlerini kafalarına giderdikten sonra hala avukat olmak istiyorlarsa kesinlikle ondan sonra zaten onları durdurabilecek hiçbir şey olmayacaktır. Sonra devam edebileceklerdir. E, iletişimlerini geliştirebilecekleri yerlerde e, tecrübe sağlasınlar.
Bulunsunlar tabii.
Evet, e, yani henüz öğrenciyken hukuk fakültesinin mezun öğrencisiyken ileride zaten hukuk işi yapacaksınız, avukatlık yapacaksınız, başka iş yapacaksınız. Biraz farklı meslekler görsünler.
Evet.
Ee, o network oluştursunlar.
Bir network oluştursunlar. Hı hı.
Tabii garsonluk yapsınlar, insanlarla nasıl tanışacağını, nasıl konuşacağını öğrensinler.
Evet.
Otellerde çalışsınlar, yabancı insanlarla iletişim kursunlar, dillerini geliştirsinler, yabancı insanlarla nasıl iletişim kurabileceğini öğrensinler. Ben de bunları yaptım, garsonluk yaptım, anketörlük yaptım.
Ne güzel.
Birçok alanda e, kendim var bulundum. E, sonra şu an mesleğimde faydasını görüyor muyum? Çok büyük faydasını görüyorum.
Ne güzel. Hepsi birer tecrübe değil mi?
Hepsi birer tecrübe. Yaşadığınız her an bir tecrübe. Bu en, evet, bunları yaşayarak, görerek e, aslında e, sonrasında da katkı sağladığını görecekler.
Kesinlikle. Muhakkak.
İnsanlarla konuştukları zaman bunu anlayacaklar.
Kesinlikle. Çok güzel bir mesaj oldu. Bugünkü konuğumuz Avukat Emirhan Arslan'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun bu nazik davetiniz için.
Çok mersi. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.